iki bin Motor Taşıtlar'dan herkese merhabalar. Satış danışmanı Naci ben. Sizlerle bugün iki bin yirmi üç yılında, e, yeni kasasıyla üretime çıkan yeni Doblo aracımızın Premio Plus donanımındaki Akdeniz mavi rengini hep birlikte, e, aracı tanıtacağız. İsterseniz şimdi aracın dış tasarımına göz atalım. Aracımızı ilk olarak ön tarafından incelediğimizde aracımızda standart olarak ön park sensörleri sunulmaktadır. Aracımızda elmas kesim jantlar, piyano bilek elektrikli katlanır aynalar. Aracımızda piyano bilek ayna kapakları, gövde renginde kapı kolları, ön ve arka tamponlar siyah, yan koruma çıtaları da aynı şekilde bir uyum yakalaması için siyah, e, dizayn edilmiş. Aracımızın arka bagaj kapağında Doblo yazımız aynı şıklığıyla devam etmektedir. Doblo aracımızın bagaj hacmi koltuk kafalıklarına kadar yedi yüz yetmiş beş litre, tavana kadar ise bin üç yüz elli beş litredir. Bagaj kapağında yük bölümüne kolayca ulaşabileceğiniz Magic Window olarak adlandırdığımız ayrı bir açılabilir cam bulunmaktadır. Bizleri Instagram, Facebook ve TikTok hesabımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın.